Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bütün dünyada sesimizin ulaştığı tüm kardeşlerimize en içten dileklerimle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bir inanışa sahip olan, bizleri dinleyen ve sıdkı sadakatle Allah Celle Celaluhu'ya teslim olmuş tüm kardeşlerimize dünyada birçok sosyal medya aracılığıyla korku pompalayan ve onları adeta hop yatırıp hop kaldıran bir sistemin asla sözlerine itibar etmemeleri konusunda uyarıyorum. Titanyum, sen çok rahat konuşuyorsun. İşte bütün felaketler peş peşe geliyor. Bunları görmüyor musun diyen kardeşlerime diyorum ki bizler tek bir inanışa sahibiz. Bizde ne üstünlük var ne de kendimizi düşük seviyede görebilecek bir durumda değerlendirmemiz yanlış olur. Şimdi bizler kendimizi küçük göremeyiz. Çünkü bir bilgi dağarcığı ve beyni çalışan insanlarız. Ve Allah-u Teala'nın en üstün sıfatla yaratılmış varlıklarıyız. Kendimizi çok üstün bir şekilde, yani seçilmişler, kendilerini şu anda üstün görenlere baktığınız zaman kendilerini seçilmiş olarak görüyorlar ve birçok tanrısal inanışlara sahipler. O yüzden bizler kendimizi ne hakir, ne küçük göreceğiz, ne de çok yüksek göreceğiz. Her şeyin ortası, dengesi var. Bu denge çerçevesi içerisinde devam edeceğiz. Şimdi bir önceki sohbetlerde, daha önceki Titanyum Yuşa kanalında Hz. Yuşa Tepesi'nden bahsettik. 17 metre uzunluğunda, 4 metre genişliğinde. Şimdi birileri bu mezarlıkla uğraşmaya başladı. Yani dünyayı yöneten sistemler, yönettiğini sanan sistemler. Burada kıyamet şifresi aramaya başladılar.
Yine Hz. Davud'un kılıcı ona keza onun üzerindeki şifreleri çözmeye çalışıyorlar. Yine bir levha üzerine Hz. Davud'un kılıcıyla birlikte gelen o levhanın üzerindeki cif ilmini çözmeye çalışıyorlar. Bir türlü çözemediler. Ayasofya'nın altını kazıyorlar. Su dehlizlerini araştırıyorlar. Bir sonuca ulaşamadılar. Kabe'nin altını, Kudüs'ün altını, her yeri delik deşik ettiler. Ama istediklerini hala bulamadılar. Ne aradıklarını da gayet net bir şekilde artık bütün dünyaya yaymaya başladılar. Bu sefer de bakıyoruz Diyarbakır'da işte Mitra diye bir tapınak bulundu. Dünya yöneten sistemler şimdi bu tapınaklara geliyor gidiyor. İşte yok helikopter pisti yapalım, yok bu tapınağın etrafına şunları inşa edelim falan filan. Yani yangınlar uydular aracılığıyla çıkarıldığını daha önce de sizlere duyurmuştum. Yani Elon Musk'un uyduları sinyal atma şeklinde istedikleri bölgelerde yangın çıkartabiliyorlar. Hortumlar oluşturabiliyorlar, depremler yapabiliyorlar, seller oluşturuyorlar. Son 10 yıl içerisinde Kuzey Kutbu'nda büyük derecede, çok yüksek derecede erimeler meydana geldi. Yerin altındaki lavlar harekete geçiyor. Yani saymakla bitmiyor. O yüzden yani şu anda bu süreç içerisinde ne yapmak gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bu süreç içerisinde beynimizi fazla doldurmamamız gerekiyor bakın. Yani bunlar kılıcı araştırırlar, Ayasofya'yı öyle yaparlar, İstanbul'a dikkat derler, şunu yapacak derler, yok Diyarbakır'da ayin düzenliyor derler, işte Mitra Tapınağı'na girdiler, şu olacak, bu olacak. Hani bunların uyduları vardı, her türlü teknolojiye sahipleri, yerin altını takır takır tarıyorlardı. Yani bunlar yeni mi çıkıyor ortaya? Türkiye birçok dünyada medeniyetlere ev sahipliği yapıyor. Daha çözülmemiş, çözülecek o kadar çok olaylar var ki. Yani yapsınlar, rahat olmak gerekiyor. Peki neden rahat olmamız gerekiyor? Müslüman insan Her yönden bedeni olarak, ruhsal olarak, beyinsel olarak, kısacası inançları doğrultusunda güçlü olması gerekiyor. Bu süreçler meydana geliyor ama insanlar inanç gücünü asla kaybetmemesi gerekiyor. Yani Allahü Teala ile konuşmak için bir insanın seçilmiş olmasına gerek yok. Seçilmiş diye bir şey yok. Üstünlük takvada değil mi? Peygamberler de zamanında seçildi ama ne yaptılar? Her zaman için Allahü Teala'nın verdiği lütuflar doğrultusunda alçak gönüllülüğünü muhafaza ettiler. Bir üstünlük taslamadılar. Seçilmişler mi? Allahü Teala seçmiş. Tıpkı Hz. Mehdi'yi seçtiği gibi onlar da seçmiş. Zamanın durumuna göre kronolojik zaman içerisinde bunları ne yapmış? Görev vermiş ve görevlerini yapmışlar. Hz. Mehdi'ye de bir görev vermiş. Şimdi daha önceki sohbetlerde size bahsetmiştim. Yani bunlar her şeyi biliyorlar değil mi? Her türlü teknolojiye sahipler. Teknolojinin 200 yıl veyahut da daha fazla ilerisine gittiklerini söylüyorlar. Ama insanların aklına şu soru geliyor. Yani bunlar her şeyi biliyor da tek bir yaratıcının olduğunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. İşte amaç burada şeytanın insanları kandırması ve ne yapıyor şeytan? İnsanları kandırarak ahiret inancında olan durumu tersine çevirerek direktmen o insanları cehenneme sürüklemeye çalışıyor. Ve bunlar cehenneme sürüklenmiş insanlar. O yüzden her şeyi bildikleri halde şu anda ne yapıyorlar? Bütün dünyada kendilerine sunulan zenginlikleri bir Allah'ın lütfu değil de onu yaradanların lütfu olarak gördüklerinden dolayı böyle empoze etmeye çalışıyor insanlar. Bizler bu konularda ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Dinlemiyorlar. İnsanlar yani titanyumu dinlemiyor. Yani insan ara verebilir veya bir sene boyu yayın yapmayabilir. Çünkü bir tek işim benim yani kanalda video yapmak değil. Görsel videolar veya sesli videolar yapmak değil ki. Dünya kadar işimiz var. Yani bunları sıralamaya kalksak yani dünyanın bir ucuna kadar gidebilecek derecede problem ve sorunlar. Ama bunlar bizim Herhangi bir mevkiye geldiğimizi veyahut da herhangi bir ilimle donatıldığımızı biz iddia etmiyoruz. Ama yani birçok şu anda gördüğünüz kendini Müslüman olarak gören, hoca olarak gören veyahut da birçok alim tarikatlar içerisinde istisnalar hariç birçok kendini sarık takmış, eline almış işte asasına sağda solda evliyayım diye gezen insanlardan pekala da iyi konuşuyoruz yani. Bakın yine istisnalar hariç diyorum burada. Kimseyi üzmek istemem, kimseyi rencide etmek istemem. İşte bu süreç içerisinde bize verilen görevler neyse biz onları yerine getirmeye çalışıyoruz. Ve bu konuda anlayışlı olmak gerekiyor. Yani isteyen dinler, istemeyen dinlemez. Keşke daha fazla insan dinlese sohbetlerimizi. Çünkü bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu dünyayı yöneten sistemler biliyorsunuz birçok teknolojik olsun veyahut da birçok insanların geçmiş dönemlere ait arkeolojik kazılarda olan, insanlıktan saklanılan birçok bilgileri barındırdıklarını biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz ama neler olduğunu bilmiyorsunuz. Bunların elinde ne belgeler var? Bunların elinde dinimizle ilgili veyahut da onların inanışlarıyla ilgili, bu duruma gelmeleriyle ilgili birçok bilgiler ellerinde var. Bunlar insanlardan saklanıyor. Ama şimdi Allahü Teala'nın sonsuz lütfuyla bir insana verilmiş ilmiyle bakın adam önüne baktığı zaman, yani bir noktaya baktığı zaman onun arkasını görme yeteneği olabilir. Çok önemli bir konudan bahsediyor. Bir insan baktığı zaman yerin altını görebilir. Metre sınırı olmadan çekirdeğe kadar, dünyanın çekirdeğine kadar. Bir insan, bir insanların neler yaptığını bilebilir. Yani bugün bir milletvekili, şu anki yönetim sisteminin bir milletvekili kendi aracıyla değil, koruma polisiyle birlikte başka bir araçla seyahat ederken ne yapıyor? Polisler durdurduğu zaman, emniyet amirinin emri doğrultusunda durdurduğu zaman tükmüğün bana sıçrıyor diye. Tabii ki polisin orada maskeyi takmaması ayrı bir konu. Takması gerekiyor. Çünkü halk onda maskeyi görmediği zaman o zaman diyecek ki önce polis taksın diyecek. Bu bir polisin hatası ama orada durdurduğu zaman Halkın içinden bir seçtiği milletvekilinin orada görüyorsunuz ki tükmüğü sıçrıyor ve argo ve rencide edici kelimeler kullanıyor. Burada şunu anlatmak istiyorum. Yani bir insanın öyle yetenek olabilir ki o aracın içerisinde bakın. O araç HGS kayıtlarında yok. Yani o kadın milletvekili o arabanın içerisinde ne taşıdığını bilebilir. Kendini mi taşıyor? Para mı taşıyor? Esrar mı taşıyor? Altın mı taşıyor? Ne taşıyor? Birine bir şey götürüyor ama ne götürüyor? Dokunulmazlığı olmadığı için, yani dokunulmazlığı olduğu için ne yaptılar? Aracı arayamadılar. Kadın da zaten milletvekilinin kuyruğuna basmış gibi vıyaklamaya başladı zaten. Bir suçun var ki senin, yani polise ağzını açtırmıyorsun. İşte bunun gibi bakın. İnsan mezarlığın içindeki, kabristanın içindeki de görebilir. Onların acı çektiğini, kabir azabı çekip çekmediğini, bir bedenin çürüyüp çürümediğini. Yani bunlar sadece eskiden bu tarafa evliyalar yapabilir, evliyalar edebilir. Kardeşim, Allah-u Teala dilediği insana ilmi verebilir. Dilediği insan da o ilmi kullanabilir. Ama o ilmin kötüye kullanılmayacağını da Allah-u Teala ona göre o insana vermiştir yani. O yüzden şimdi bunların teknolojileri mi, uyduları mı, yoksa geçmişten günümüze olan birçok durumlar mı daha üstün, yoksa Allah-u Teala'nın insan bedenine hiçbir şeye ihtiyaç duymadan verdiği güçler ve ilimler, öğretiler mi daha güçlü? Bunu değerlendirmek lazım. O yüzden onlar kılıcın üzerindeki o sembollerin, şekillerin ne anlama geldiğini çözemeyebilirler. Sadece fikir yürütebilirler. Veyahut Hazreti Davud'un o kılıcının yanındaki kitabe, metal levhanın üzerinde neler olduğunu, cif ilminin ne olduğunu birileri biliyor olabilir. Allah-u Teala ona o ilmi vermiş olabilir. Hazreti Yuşa mezarında ne olduğunu, 17 metre uzunluğunda ve içinde ne olduğunu bilebilir. Ayasofya'nın altında ne olduğunu bilebilir. Ayı sandığının yerine kadar kendisine bildirilebilir. O zaman diyecek ki insanlar, ya bunlar bu kadar yeteneğe sahip bir insan ancak olsa olsa Mehdi olur derler. Yani şu anda keramet sahibi her şeyi biliyor. Her şeyden haberi var. Yani insanların bir arabanın içinde ne olduğunu bilemiyor ama o baktığı zaman biliyor. İşte bunlar zamanında evliyalar İşte atların olduğu zaman geçmiş dönemlerde birinin yolda geldiğini, atından geldiğini nasıl biliyor? Kalp gözünün açık olmasıyla biliyor. Allah-u Teala insanın kalp gözünü açmış. Beyin çift taraflı çalışıyor, çift tarafını da açmış, belli bir seviyeye getirmiş. Ve ondan sonra da göz perdesini indirivermiş. Bu insanlar yok mu? Var. Bunu tek kişi üzerinde değerlendirmek, Mehdi üzerinde değerlendirmek bir haksızlık olur. Mehdi'nin yardımcıları da böyle güçlere sahip olabilir. Ama bakıyoruz, şu anda olaylar birbirine o kadar çok karıştırılıyor ki. Yani bunların en fazla ne yapabilirler? Dünyayı batırmaya çalışıyorlar. İnsanları öldürmeye çalışıyorlar. Onu yapmaya çalışıyorlar, bunu yapmaya çalışıyorlar. Sonuç ne? Ben sonuç odaklı bir insanım. Daha önceki videolarda da söyledim. Nereye kadar ne yapabilirler? Sonuna kadar gitsinler bakalım. Ama ilahi yaratıcı ne yapacak belli bir süreden sonra? Diyecek ki yeter. Yani yeter. Haddinizi aştınız. Şimdi bunu söyledik diye Allah-u Teala'nın işine mi karışıyor, titanyumlu diyenler olabilir. Estağfurullah. Allah-u Teala'dan korkmak lazım. Ama durum buna doğru gidiyor. Yani Rabbimiz bizden şükürler olsun ki böyle bir Rabbimiz var. Bizden iyi bilir. Ama diyecek ki belli bir süreden sonra artık durun ya, yeter ya. Bu nedir? Ya siz nereye doğru gidiyorsunuz? İnsan dayanamıyor değil mi? Ama Allah-u Teala yaratmış, ol demesiyle her şey mümkün olabilecek bir durumun içerisinde, yani bir avuç evrenin içerisinde zerreyiz diyoruz. Bu zerre haddini aşarsa, yani bu zerre bir anda tuzlan buz olur yani. Allah-u Teala için bu zor bir şey değil. Hazır nazır olan, yaratılmamış, zati ve zubuti sıfatlarıyla tanıdığımız Allah-u Teala bize bu mesajı veriyor. O yüzden dünyayı yöneten sistemler nereye kadar gidebilirlerse gitsinler. Onlar daha henüz Allah-u Teala'nın emri verdiği, görevlendirdiği kişilerin gerçekten daha Allah-u Teala'nın inayetiyle verdiği güçlerin ne olduğunu gerçekten daha bilmiyorlar. Ama bilecekler. İşte o süreye gelene kadar bizler şu anda bu koşuşturmaca, dünya hengamesi içerisinde her gün farklı bir gündem ve her gün farklı bir insanların beynini meşgul eden olaylar içerisinde affedersiniz debelenmeye devam edecek bu insanlar. Yani kafasını telefondan kaldıramaz durumda şu an. Ve kafasını bir gün semaya kaldıracak. O yüzden şunu söylemek istiyorum ki fazla uzatmak istemiyorum sohbeti.
Bizler inançlarımızı kaybetmediğimiz sürece, Allahü Teala'ya teslim olduğumuz sürece her şey Allahü Teala'nın kontrolünde, rahat olacağız, doğru olacağız, dürüst olacağız, dik duracağız. Bu işin içerisinden doğru, dürüst ve dik olan insanlar, Allahü Teala'ya teslim olmuş insanlar tereyağından kıl çeker gibi çıkacaklar. Onun haricinde olanların hepsi sıkıntı ve hüsran içerisinde önümüzdeki dönemde yıllar onları bekliyor. O yüzden bizim burada açık ve net söylemek gerekirse bizler bütün olabilecek olaylara karşı hazır ve rahatız. Bugün de ölsek, yani şöyle bir öldüm, bir geriye döneyim de ya şunu yapacaktım, bunu yapacaktım diyeceğim bir durum, ben kendi şahsım olarak, TİTANYUM Yuşa olarak böyle bir durum kendimde hissetmiyorum. Bugün ölsem Allahü Teala'ya hesap vereceğim güne kadar bekleyeceğim ama kabir azabı yaşayacağım, bunu Allahü Teala bilir. Ama kıyamette çok çetin olacak, Allahü Teala bilir. Ama üç aşağı beş yukarı bütün dünyada dönen pisliklere baktığımız zaman bizler şu anda helal ekmeğini kazanan, evinden işine, işinden evine giden bir insanız. Üstümüze düşen ne vazife varsa Allah-u Teala inayetiyle de yapan, açık bir şekilde de insanlara kendimizi gösteren kişi değiliz. Her şey gizlilik içerisinde Allah-u Teala'nın izniyle devam etmekte. Hiç kimseye bir şey çaktırmıyoruz. Çaksalar da zaten Allah-u Teala Hazreti Mehdi'yi nasıl 150-200 perdeyle perdelediyse bizim de hizmetlerimiz içerisinde Allah-u Teala'nın rızası için yaptığımız hizmetlerde de birçok bize engel olmaya çalışan insanlar da zaten akıbeti sıkıntılı oluyor. Ve biz de Hz. Mehdi ordusu içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Ve bu düşünceler içerisinde Allahü Teala bizleri de düşmanın şerrinden gizleyenlerden eylesin. Allahü Teala yapacağınız dualar dergâh izzetinde kabul etsin. O yüzden hiçbir şeye kafayı takmayın, sağlığınıza dikkat edin. Bu süreçlerde kimseden fayda yok. Ayakta durmaya çalışın. Hiçbir şey kafaya takacak bir durum yok. Her şey Allahü Teala'nın kontrolünde olduğunu söyledik. Onlar elinden geleni yapsınlar. Allahü Teala'nın da her zaman için mutlak bir planı vardır. Ve kazanan, zaferlerden zafere her zaman için götüren insanı Allahü Teala'dır. Zafer her zaman için Allahü Teala'nındır. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Bizlere de dua edin. Bizler sizlere dua ediyoruz. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bir hatamız, kusurumuz olduysa kusura bakmayın. Allahü Teala sizinle olsun. Biat Allah içindir.